Esselamu Aleyküm. Hamd, bir ve tek, kahhar, aziz ve gaffar olan, gönül ehli ve basiret sahiplerine bir hatırlatma, akıl ve düşünce sahiplerine bir ibret olması için geceyi gündüze bürüyen Allah'adır. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi Peygamber Efendimizin, ehli beytinin, tüm ashabının ve bizlerin üzerine olsun. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kur'an'ın ayetleri üzerine düşünmek, ancak onlara uymak ve onlarla amel etmekle olur. Kur'an harflerinin ezberlenmesi ve hükümlerinin yok sayılması için gönderilmemiştir. Öyle ki insanlardan biri Kur'an'ı okudum, onun tek bir harfini bile yanlış okumadım der. Oysa o Kur'an'ın tamamını yanlış okumuştur. Çünkü Kur'an ne onun ahlakında ne de amellerinde görülür. O halde Haşr suresinde Kur'an'a muhatap olmanın ne büyük şeref olduğunu ama aynı zamanda ne büyük sorumluluk getirdiğini hatırlatan ayetleri düşünelim. Şükrün aslı, nimetleri verene karşı tam bir minnettarlık duygusu taşımaktır. Yüce Allah bize bu ayda lütufta bulunmuş, sayılamayacak kadar nimetler ihsan etmiştir. Eğer ona karşı şükrümüzü arttırmak istiyorsak bu ay boyunca Allah'ın üzerimizdeki nimetlerini hatırlamakla başlayalım. Bu nimetleri bize katılan yakınlarımızla birlikte yazmaya çalışsak ne güzel olur. Başarı Allah'ın yardımıyladır. Hata varsa da bizdendir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.